Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir lezzet olan lor dolması yapacağım. Erzurum yöresine ait olan bir dolma. Annemize sık sık yapar bu dolmayı. Ben de sizinle bu tarifi paylaşmak istedim. Sarımsaklı yoğurt ve tereyağıyla sunumu yapılıyor ve inanılmaz lezzetli. Herkese tavsiye ederim. Öncelikle bu lezzetli sarmamızı pazıyla da yapabilirsiniz ama ben bahar ayında taze çıkan evelik yapraklarıyla yaptım. Pazı da çok yakışıyor. Zaten biz de pazıyla yapıyoruz. Her zaman evelik yaprağı da bulunmuyor. Yapraklarımızı güzelce yıkayarak kaynar suya ekliyoruz ve yaklaşık bir 10-15 saniye tutuyoruz evelikse, ama pazıysa en az 1 dakika kadar kaynar suda tutup tekrar soğuk suya atıyoruz. Çünkü bunlar çok hassas yapraklar olduğu için pişme süreleri çok kısa. Pişmeye devam etmemesi için hemen soğuk suya aktarılması gerekiyor. Bu şekilde uygulayıp yapraklarımızı hazırlıyoruz. İç malzemesi için de 2,5 su bardağı bulgur, 1 adet soğan ve biraz sıvı yağla bir bulgur pilavı yapacağız. Ve pilavımızın içerisine sonradan lor peyniri ekleyeceğiz. Ama öncelikle bu sade pilavımızı yapıyoruz. Sadece soğan ekliyorum. Soğanları yarım çay bardağı sıvı yağla böyle biraz karıştırıyorum ve bulgurumu da yıkadım, hazırladım. Bu şekilde hazırladım, süzülmesi için bıraktım. Birazcık soğanlarımı kavurduktan sonra bulgurumu, tuzumu ve suyumu ekleyerek normal bir bulgur pilavı yapacağım. Kullandığım bardak miktarı 200 milimdir. Evet, soğanlarım iyice kavruldu. Bulgurumu da ekliyorum. Kullandığım ürünlerin miktarlarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumu ve 3,5 su bardağı kaynar suyumu ekleyip pilavımızı pişmesi için bırakıyoruz. Evet, pilavımız pişti. Altını kapatıyoruz ve büyük bir borcama alıyoruz. Dinlenen pilavımızı artık borcama alabiliriz. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş, hazır. Bir borcama alıyoruz çünkü eklediğimiz lor peyniriyle iyice yoğuracağız. İçimizi hazır bir kıvama getireceğiz. Farkındaysanız baharat falan hiçbir şey kullanmadım. Sade bir pilav ve lor peyniri kullanacağım.
Lor peynirimizin miktarı en az 100 gram olabilir. Yani yükseltebiliriz. İsterseniz 200 grama kadar çıkarabilirsiniz. Çünkü lezzeti verecek olan bu lor peyniri. Yani lezzetli bir beyaz peynir de olabilir. Lezzetine güvendiğiniz bir basma peynir olabilir. Dediğim gibi güzel olduğuna inandığınız, lezzet vereceğine inandığınız her türlü peynir kullanabilirsiniz. Ben lor peyniri kullandım ve Erzurum'dan gelme bir peynir. İçerisinde de küçük çeçil peynirler var. Bu tarife uygun olduğunu düşündüm. İçimiz hazır. Yapraklarımızı da hazırlayalım. Orta kısmındaki sert kısımlarını bu şekilde bıçağın ucuyla aldım. Ama dediğim gibi pazı kullanırsanız bu şekilde bir sorunlarınız olmaz. Sadece ben bahardan dolayı yeni çıkmış evelik yaprağı kullanmak istedim. İç harcımızdan böyle ufak ufak bir avuç olarak alıp böyle iyice sıkıştırıyorum. Bulgur olduğu için çabuk dağılıyor. Ve bu şekilde yaprağımızın tam orta kısmına yerleştirip güzelce saralım. Ve dar bir yaprak olduğu için de iki ucundan böyle parmağımızla sıkarak bulgurların dışarıya çıkmasını engelleyelim. Zaten tencerede pişirmeyeceğiz. Pişirme olayı da çok kolay. Bu şekilde tepsiye dizeceğiz ve fırına vereceğiz. Dediğim gibi böyle elimle çiğ köfte yapar gibi bu zaten peynirin etkisiyle yapışacaktır o elinizdeki bulgur bir araya gelecektir. Yaprağımıza koyup sarıyoruz ve iki ucunu da güzelce sıkıp güzel bir top haline getirebilirsiniz. Top top olmasında hiçbir sorun olmaz görüntü bakımından. Evet, sarmalarımızı sardık. Şimdi bunları tencere değil böyle bir borcama diziyorum. Siz isterseniz de bir fırın tepsisine dizebilirsiniz. Bu şekilde sırasıyla dizip üzerine sosunu ekleyeceğiz. Benim bu şekilde bir büyük bir küçük olmak üzere iki tane borcama sığdırdım.
1,5 su bardağı suyumun içerisine bir çay kaşığından fazla tuz ekliyorum ve bu şekilde tepsimizin üzerine döküyorum. Sadece su, tuz ve bir miktarda sıvı yağ. Ortalama bu tepsiye de yarım çay bardağı sıvı yağımız ideal gelecektir. Daha sonra da fırına gönderiyoruz. Kızarana kadar pişireceğiz. Evet, görüyorsunuz çok güzel pişmiş. Ben ikisini de aynı anda fırına attım ve ikisi de aynı derecede pişti. Bu şekilde zaten hafif yapraklar bunlar. İçimizde hazır olduğu için sadece kızarana kadar tuttum ve tereyağı ve sıvı yağını bu şekilde kaynatıyorum. İçerisine toz biber falan atmayacağım. Bizim yöresel olduğu için biz böyle bu şekilde baharatsız kullanıyoruz. Tereyağımızı iyice kaynatıyoruz. Pişen sarmalarımızı sunum için böyle bir tabağa alıyorum, dikkatli bir şekilde parçalanmadan. Hazırladığım sarımsaklı yoğurdumu güzelce üzerine bol dökerseniz daha da lezzetli oluyor, inanın. Evet, bu şekilde sarımsaklı yoğurdumu ve tereyağımı da ekliyorum. Dediğim gibi tereyağıya baharat falan eklemedim. Sade olarak tüketiyoruz. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Ufak da olsa bir yorum bırakmayı da ihmal etmeyelim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.